Ella teziru vaziratun vizra uhra. Hiç kimse hiç kimsenin yükünü kaldırmaz. Yok ya hocam, şimdi olmadı ki bu. Vebali boynuma. Günahı vebali boynuma. Sen yap ya. <laughs> Yok ya. Vebali boynuna mı gerçekten? Var mı böyle bir şey? Seninki nasıl bir dinmiş böyle? Ya boynuma deyince boynuna mı alıyorsun? Ha? Yani ya yap efendim, günahını da bana yolla. Şimdi bu havale edilebilir bir şey mi? Bunu böyle bir şey mi zannediyorsun? Notere gidiyorsunuz, günahı, ben günahımı artık falana devrettim. Noter tasdikli, belgesi de elimde. <laughs> Böyle bir şey mi zannediyorsun? Evet, ella teziru vaziratun vizra. Seni kibrit kutusuna sokacağım, cennete götüreceğim. Ha? Böyle mi? Böyle bir Allah'a mı inanıyorsun? Böyle bir dininiz mi var sizin? Ne kötü bir imanınız var. Ne berbat bir imanınız var. Ne fena bir imanınız var. Bakara 93'ten bahsediyorum. Bakara 93'ten. Evet. Evet. Nasıl kötü bir imanınız var ki size ne büyük fenalık işletiyor diyor ya. İşte o ayetten bahsediyor. Ella teziru vaziretun vizra. Yani hiç kimse hiç kimsenin vebalini üstlenmez. Babadan evladın günahı, evlattan babadan günahı sorulmaz. Çünkü Allah herkese şahsiyeti üzerinden bakar. Yani Rabbiniz sizi kişilik sahibi bir birey olarak görüyor. Siz kendinizi nasıl sürü ediyorsunuz? Bu ayet o demektir. Siz nasıl utanmadan Rabbiniz sizi birey olarak görürken, bir şahsiyet olarak görürken, kişilik sahibi, bağımsız bir kişilik sahibi olarak görürken siz kendinizi nasıl aklını kiraya vermiş bir sürüye dönüştürüyorsunuz? Evet. فَاَنَّا تُؤْفَكُونَ. Kur'an'da ara ara gelir. Nasıl da savruluyorsunuz?